Evet, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, son güncellemelere karşınızdayız arkadaşlar. Hemen sabah güncellemesiyle başlayalım. Evet, şu saat itibariyle, yani saatlerimiz arkadaşlar. Evet, o sıfır yedi kırk beş itibariyle şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, sıfır yedi kırk beş itibariyle Batı Karadeniz açıklarına evvelallah arkadaşlar bayağı kuvvetli gök gürültülü yağış başladığı görülüyor. İstanbul'un kuzeyinde gök gürültülü yağış başlangıcı evvelallah arkadaşlar şu anda var. Ve yavaş yavaş e, artık bu yağışlar karaya doğru inşallah ilerliyor arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde e, karaya doğru ilerlemesi bekleniyor. Evet, görüyorsunuz e, önümüzdeki saatlerde arkadaşlar inşallah e, İstanbul'da, Marmara üzerinde İstanbul'da, Bursa'da, e, Marmara'nın doğusunda, Batı Karadeniz'de gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Evet, şu sarı renkler gök gürültüsünü simgeliyor arkadaşlar. Yani bunu bilmeyenler için söyleyelim. Evet, Marmara bölgesinde bu gün içerisinde kuvvetli gök gürültülü sağanak yağış Batı Karadeniz'de, İç Ege'de bekleniyor arkadaşlar. Öğlene doğru bekleniyor. Ee, İnşallah arkadaşlar gök gürültülü sağanak şeklinde. E, bu yağışlar lo- lokal konvektif gök gürültülü sağanak şeklinde son, sonbahar yağmuru bekleniyor. Evet, Adana taraflarında da gök gürültülü sağanak yağışlar etkili olabilir arkadaşlar. İnşallah bugün. Evet, Ege, Batı ve Orta Karadeniz, İç Anadolu batısı, hatta güneyi, Doğu Akdeniz, Marmara bölgesi arkadaşlar, İstanbul dahil olmak üzere inşallah gök gürültülü yağış devam ediyor bugün, e, etmesi bekleniyor. Akşam saatlerinde de iç kesimlerde yine gök gürültülü sağanak yağışlar devam edebilir. E, bu gece arkadaşlar İstanbul'da yağışın inşallah tekrar e, kuvvetlenmesi bekleniyor gece saatlerinde. Evet, İstanbul'da, Marmara'da, Batı Karadeniz'de tekrar bu gece arkadaşlar or, e, gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Yarın sabah tekrar gök gürültülü sağanak yağış İnşallah bekleniyor arkadaşlar. Yani İstanbul'da uzun süreli bir yağış bekleniyor. Ee, İstanbul ve Marmara, e, Batı Karadeniz, Marmara'nın doğusu, e, buralar e, evvelallah arkadaşlar bayağı bir uzun süreli yağış e, evvelallah alacak gibi görünüyor. Yarın öğlen de yağış devam edebilir. Ve yurdumuzun birçok kesiminde neredeyse arkadaşlar yüzde doksanında inşallah yarın gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Akşam akşama kadar. Şöyle sabahtan öğleye doğru arkadaşlar. Öğleden akşama doğru bu saatlere kadar birçok bölgemizde görüyorsunuz. Gök gürültülü İnşallah arkadaşlar kuvvetli sağanak yağışlar bekleniyor. Çok güzel bir görüntü gerçekten. Ee, Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Beklediğimiz görüntü.
E, kavuştuk, şükürler olsun. Evet, yarın da Güneydoğu'nun bir kısmında arkadaşlar Doğu Akdeniz'de e, ve Doğu ve Orta ve Doğu Karadeniz'de e, yarın geceden itibaren hatta akşam saatlerinde itibaren çok kuvvetli yağışlar görülebilir. Pazartesiye geçelim. E, pazartesi, pazar gecesi arkadaşlar Doğu Karadeniz açıklarına kuvvetli gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor ve Doğu Akdeniz'de de bekleniyor. Evet, şöyle Hatay, Mersin, Adana üçgeninde arkadaşlar ve Kıbrıs tarafına gök gürültülü sağanak yağışlar yarın gece kuvvetli olabilir. Güneydoğu'da da yağış beklentisi aralıklarla devam ediyor arkadaşlar. E, yarın gece de. Evet, İstanbul İstanbul söyledik arkadaşlar. Maşallah İstanbul'da bayağı uzun süreli bir yağış beklentisi var. Aralıklı e, şöyle bir yavaşlayıp bir kuvvetlenen bir yağış e, görünüyor arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi dört saat boyunca. Hatta daha, daha fazla diyebiliriz. E, İnşallah barajlarımız arkadaşlar iyi gelecektir. E, amin diyelim. Evet, pazartesi de Doğu Karadeniz'de çok kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Doğu Karadeniz'e dikkat edelim. E, çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Yurdumuz kalan kesiminde yine aralıklı pazartesi de yağışlar devam edebilir. İç Anadolu'da ağırlıklı olmak üzere Doğu Anadolu'da da, Güneydoğu'nun e, kuzeyinde de Doğu Akdeniz'de de yağışlar devam etme ihtimali inşallah var arkadaşlar. Salı günü Doğu bölgeleri için ne kuvvetli yağışlar devam edebilir. Artık batıda e, salı akşam öğleden sonra akşama doğru artık havanın inşallah açması bekleniyor. Evet, sıcaklığa bakalım. Ee, sıcaklığa bakalım, hava açtığı anda toparlanıyor mu? Evet, batı bölgelerde yavaş yavaş e, inşallah arkadaşlar toparlanma başlıyor diyebiliriz. Özellikle geceler zaten çok serin olabilir. Yani gündüz için çok fazla bir batı bölgelerde güneş açtığında arkadaşlar yine sıcak olma ihtimali bulunuyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. E, Salı gününe kadar yağış bekleniyor. Salı gününe itibaren e, daha çok kuzey bölgelerde geçişler olabilir ama e, Salı gününden itibaren şu ana kadar ki tahmine göre e, ayın on yedi on sekizine kadar e, çok kuvvetli bir yağışlı hava dalgası beklenmiyor. Değişebilir arkadaşlar. E, takipteyiz. Hepinize hayırlı hafta sonları, hayırlı cumartesiler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.